Meloş ne yapıyorsun?
Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Yıldızlı Kurabiye kalıbıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Şey yapıyorum.
Hı.
Yıldızlı kurabiye.
Hı. Nasıl yapılıyor? Tarifi nasıl?
İyi yapılıyor ama biraz un döküyoruz. Sonra biraz da yumurta.
Hı hı.
İşte şu kalıbımızdaki ön görünen şeye, hamurlara. Şimdi şöyle yapalım bakalım.
Kolay gelsin.
Sağ ol.